Şimdi penaltı pozisyonlarına geçmeden önce şu son olarak şuna da değineyim mi Oğuz, müsaadenle?
Pozisyonlar var. Onları bir değinmek
Şimdi e, penaltı pozisyonlarında bir panikli, işte çabukçu davranan, bir panik halinde atan bir Fenerbahçe var değil mi? Paniğin sebebi de burada yazıyor bak. Saydı tam görünmez ama. İlk on bir değeri on altı milyon dokuz yüz bin euro Reijnders. İlk on bir değeri yüz yirmi beş milyon dört yüz yirmi beş milyon euro. Fenerbahçe. Penaltı atarken tırsarsın. on altı milyon euro takım değeri olan bir takıma karşı maçı penaltılara götürürsen, yapman gerekenleri kendi evinde, mabedinde bangır bangır basmazsan, adamın gırtlağına çökmezsen bugün bunların acısını çekersin. Baba işi sağlam tutacaksın. Ne diyor? Eşeği sağlam kazığa bağla, sonra Allah'ına emanet et diyor. Baba sen kapıyı açık bırakmışsın. Ya baba imanlı adam, benim evime hırsız gibi. Babaya girmez, soyarlar seni. Soyarlar seni. Al işte bak, kendi evinde bu, bu şunun yarısını oynamış olsan beşti bugün maç.